Son dönemlerde özel hayatıyla sık sık gündeme gelen internet ünlüsü Danla Bilic, eski sevgilisi Berk Çetin'le kendisine uyguladığı fiziksel psikolojik şiddeti nedeniyle dava sürecindeydi. Daha önce gözaltına alınıp kontrolle serbest bırakılan Çetin'in Bilic'in ailesini arayarak tehditler savurduğu öğrenilmişti. Danla Bilic, eski sevgilisinin ailesine, kızınızın ölüm haberini 3-4 güne alırsınız dediğini iddia etti. İddialar sonrası yapılan ihbar üzerine harekete geçen ekipler, Berk Çetin'i tekrar gözaltına aldı. Berk Çetin, sevk edildiği adli makamlarca adli kontrol tedbiriyle yeniden serbest bırakıldı. Instagram hesabından açıklama yapan Danla Bilic şu ifadeleri kullandı. Merak eden, arayan soran herkese çok teşekkür ederim. İyiyim, aileme yaşatılan bu korkuyu hazmetmeye çalışıyoruz. Dün bizzat Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş arayıp bu konuyla bizzat ilgilendiklerini de iletti. Geçtiğimiz günlerde Miss World 2025 finali gerçekleşti. Yarışmada ülkemizi temsil eden İdil Bilgen'in derecesi de merak konusu oldu. Miss Turkey güzeli seçildikten sonra eleştiri oklarının hedefi haline gelen İdil Bilgen'in Miss World'e ilk 20'ye giremediği öğrenildi. Yarışmanın 2025 kazananı ise Taylandlı Suchata Chuangsri oldu. Geçtiğimiz haftalarda kendinden daha iyisini duyana kadar Sessiz Kal oyununda oyuncu arkadaşlarını mimikleriyle yerden yere vuran Feyza Civelek, hareketleri nedeniyle tepki toplamıştı. Oyuncu Nurgül Yeşilçay da viral olan videoyu tiye alan bir paylaşımda bulundu. Dünyaca ünlü oyunculara karşı komik mimikler yapan Yeşilçay'ın Civelek'e göndermede bulunduğu iddia edildi. Uzak Şehir'in başrolü Ozan Akbaba, hem oyunculuğuyla hem özel hayatıyla son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri. Dizinin çekimleri nedeniyle bir süredir ailesinden ayrı kalan ünlü oyuncu, artık buna daha fazla dayanamayacağını söyleyerek Mardin'e yerleşme kararı aldı. Geçtiğimiz akşam dizinin sezon finali yemeğinde muhabirlerin sorularını yanıtlayan Akbaba, taşınma planını bir kez daha doğruladı. Europia dizisinde hayat verdiği karakterle hayatımıza giren Sydney Sweeney, magazin dünyasının da en konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Son olarak Sweeney, kendi kullandığı banyo sularından sabun yapma fikriyle duyanları hayrete düşürdü. Yaklaşık 5000 adet üretilecek ve Betwater Bliss adını verdiği çılgın projesiyle dikkat çeken dünyaca ünlü isim, uzun bir süredir kullandığı banyo sularının depolandığını açıkladı. Erkeklere özel üretilen bu sabunlar sosyal medyayı ikiye böldü. Bir taraf, Sydney Sweeney'in fikrini takdir ederken bir kesimse oyuncuyu eleştirmekten kendini alıkoyamadı. Yaz sezonunun açılmasıyla Bodrum'a akın eden ünlü isimler arasında oyuncu Melisa Döngel de vardı. Son dönemlerde adı iş insanı Samir Balkan'la anılan Döngel, sevgilisiyle ilk kez görüntülendi. Birlikte denize giren ikili uzun uzun yüzdükten sonra güneşlenmeye çıktı. Denizden çıkmakta zorlanan Döngel'e sevgilisi yardım etti ve oyuncuyu kucağında karaya taşıdı. Çocuklar Duymasın'ın havuçu olarak akıllara kazınan Furkan Kızılay, Mayıs ayında herkesten gizlediği sevgilisiyle nişanlanmıştı. Yaklaşık 5 yıldır aşk yaşayan Furkan Kızılay ve Tutku Yılmaz, geçtiğimiz gün nikah masasına oturdu. Ünlü oyuncunun düğününden ilk fotoğraflar da paylaşıldı.
Havaların ısınmasıyla tatil sezonunu açan ünlüler arasına Kızıl Goncalar'ın bir gülü Sitare Akbaş da katıldı. Tatil için Bodrum'u tercih eden Akbaş kendisi gibi oyuncu olan sevgilisi Cengiz Orhonlu'yla ilk kez görüntülendi. Bodrum'un gözde koylarından birinde denize birlikte giren Sitare Akbaş ve Cengiz Orhonlu hem yüzüp hem sohbet etti. İkili, iskelede birbirlerine sarılarak aşka geldi. Son olarak ekranlara veda eden Yalı Çapkını ile akıllara kazınan Afra Saraçoğlu, özel hayatıyla sık sık gündeme geliyor. Mert Yazıcıoğlu ile 4 yıllık ilişkisini bitirmesinin ardından rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'le yeni bir aşka yelken açmış olan oyuncu, ayrıl barış ilerleyen ilişkisine son olarak noktayı koymuştu. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ve sorulardan kaçınan Saraçoğlu, önceki akşam Bodrum'da arkadaşlarıyla eğlenirken görüntülendi. Mekan çıkışı muhabirlerle sohbet eden Afra Saraçoğlu, muhabirlerin özel hayatını sorması üzerine, "Hiç hoşlanmıyorum biliyorsunuz konuşmaktan, yani sormayın o zaman" şeklinde konuştu ve gülerek ortamdan ayrıldı.